Merhabalar, Pinoo yedi yaş ve üzerindeki çocukların Arduino ile daha kolay bir şekilde kodlama yapabilmesi için geliştirilmiş bir kontrol kartıdır. Bu videoda sizlere Pinoo'da potansiyometre modülünü tanıtacağım. Potansiyometre modülümüzün üzerinde onu sağa ve sola doğru çevirmemizi sağlayan bir bölümü bulunmaktadır. Ve biz her sağa sola çevirdiğimizde bizlere sıfır ile bin yirmi üç arasında değerler vermektedir. Peki ne tarafa çevirdiğim zaman sıfıra yaklaşıyorum, hangi tarafa çevirdiğim zaman ise bin yirmi üçe yaklaşıyorum. Şöyle göstereyim. Sensör kartımızın üzerinde beş volt ve G N D bölümleri bulunmaktadır. Ben beş volta doğru çevirdiğim zaman benim değerlerim bin yirmi üçe doğru yaklaşırken G N D'nin olduğu tarafa doğru çevirdiğim zaman benim değerlerim sıfıra doğru yaklaşmaktadır. Şimdi ise potansiyometre modülümüzü Pinoo kartımıza nasıl bağlıyorum buna bakalım. Şimdi potansiyometre modülümüzün üzerinde kırmızı renkli bir etiket bulunmaktadır. Bu şu anlama geliyor. Pinoo kartı üzerindeki kırmızı etiketli kapılardan herhangi birine modülümü bağlayabiliyorum. Yani yedi, sekiz, dokuz, on numaralı kapılara modülümü bağlayabilirim. Ben şimdi yedi numaralı kapıya potansiyometre modülümü bağlıyorum. Sizler de dilediğiniz kırmızı renkli kapılardan birine modülünüzü bağlayabilirsiniz. Evet, şimdi ise Pinoo kartım ile bilgisayarım arasındaki bağlantıyı U S B kablo yardımı ile kuruyorum. Şöyle. Pinoo kartımızı kodlayabilmemiz için bilgisayardan mblock programını açmamız gerekiyor. Mblock programını açtıktan sonra yine Pinoo kartımıza kodlar yazabilmemiz için Pinoo eklentisini kurmamız gerekiyor. Bunu da şu şekilde yapacağız. Uzantılar menüsünden uzantıları yönet diyeceğiz ve arama bölümüne Pinoo yazıyoruz. Ve çıkan eklenti paketini indiriyorum. İndirme işlemi bittikten sonra kapatıyorum açılan penceremi. Ve robotlar bölümüne baktığım zaman burada artık Pinoo ile ilgili kod bloklarım aktif hale gelmiş oluyor. Şimdi diğer kontrollerimizi yapalım. Kartlardan Arduino seçili mi, uzantılardan Pinoo seçili mi diye bakıyorum. Zaten indirmiştim, seçili olarak geliyor. Arduino ile işlem yapmayacağım için Arduino'yu kaldırıyorum ben. Ve artık bağlantımızı oluşturabiliriz. Hemen bağlan menüsünden seri port deyip çıkan C O M değerini seçili hale getiriyorum. Bende C O M altı diye çıktı. Bu şu anlama geliyor. Pinoo kartımın bağlı olduğu U S B portumun adı C O M altı. Bu sizlerde farklı çıkabilir veya C O M üç, C O M beş gibi farklı değerlerde çıkabilir. Ben hemen C O M altıyı seçili hale getiriyorum ve seri port bağlandığı yazısı burada çıkıyor. Artık yeniden bağlan menüsüne gelip aygıt yazılım güncellemesi yapabilirim.
Aygıt yazılım güncellemesi yapmak mblock yazılımı ile benim Pinoo kartımın haberleşmesini sağlıyor. Bu işlemi bir kere yapmanız yeterli olacaktır. Neden yapıyoruz? Pinoo kartımızın içerisine kodlar yazdık ve bu kodları sıfırlamamız gerekiyorsa, yani silmemiz gerekiyorsa aygıt yazılım güncellemesi yapmamız gerekiyor. Ya da projeyi yaptınız, kodlarınızdan eminsiniz, bağlantısından da eminsiniz fakat projeniz çalışmıyor. O zaman yeniden aygıt yazılım güncellemesi yapmanızı tavsiye ediyoruz. Yükleme bittikten sonra kapat butonuna tıklıyorum. Artık her şeyim hazır olduğuna göre kodlama bölümüne geçebilirim. Robotlar sekmesinden hemen potansiyometre modülümün kod bloğunu ekrana getiriyorum. Hemen şurada potansiyometre kod bloğumuz mevcut. Hangi numaralı kapıya bağladıysak ekranda onu seçili hale getirmemiz gerekiyor. Ben yedi numaralı kapıya bağlamıştım. Şimdi ekrandaki karakterimin bana potansiyometremin değerlerini sürekli olarak söylemesini istiyorum. O yüzden görünüm sekmesinden merhaba de kod bloğunu alıyorum ve kod bloğumu merhaba de'nin içerisine yerleştiriyorum. Bana sürekli değer söylemesini istediğim için kontrol sekmesinden sürekli tekrarla kodunu alıyorum. Ve şöyle merhaba de kodunu sürekli tekrarların içerisine yerleştiriyorum. Ben e, kodlarımın bir olaya bağladığım zaman çalışmasını istediğim için olaylar menüsünden bir yeşil bayrak olayı alıyorum. Ve yeşil bayrağı tıkladığımda bana artık ekrandaki karakterim bir değer söylüyor. Sıfır değerini söylüyor. Bu şu anlama geliyor. Yani ben şu an G N D'ye doğru tamamen çevirmişim. Şimdi beş volta doğru çeviriyorum ve değerlerimin arttığını birlikte görüyoruz. Şöyle beş volta doğru tamamen çevirdiğimde bana bin yirmi üç değerini veriyor. Sizler de isterseniz kuklaya söyletmek yerine bir değişken oluşturup modelimizin veya sensörlerimizin değerlerini bu şekilde de okutabilirsiniz. Evet, potansiyometre modülümüzün kullanımı bu şekilde oldukça kolay ve keyifli. Sizler de bir ledin parlaklığını potansiyometre modülüyle ayarlayabilirsiniz. Örneğin üç yüzden küçükse değerlerimiz ledinizin parlaklığı azalırken beş yüzden büyük olduğu durumlarda ledinizin parlaklığını artırabilirsiniz. Ya da bir servo motorun açılarını potansiyometre modülüyle kontrol edebilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.